Merhaba, Don't Starve Together'ı 1500 saat üstü oynamış biri olarak ve hala bilmediğim şeyler tabii ki var. 100 gün boyunca Don't Starve Together'da neler yaptığımı hemen göstereyim. Keyifli seyirler. Don't Starve Together'da 100 gün boyunca neler yaptım? Kısa bir sürede domuz kralı buluyorum, ardından odun ve taş topluyorum. Odun ve taşları topladıktan sonra kendime bir çanta yapıp domuz evlerini yıkıyorum.
Who am I? I'm not unique. Maybe I'm not here at all. But the fake us blinded as we blind, the break us all.
Base için uygun bir yer bulduktan sonra orayı temizliyorum ve oraya yerleşiyorum.
What did it mean the way, yeah? What does it all mean? Can we make a difference?
Depolama alanları için yer açtıktan sonra sandıkları nizami şekilde inşa ettim.
It out there. Raise your voice, I got
Ve hemen sonrasında örümcek ağı lazım olduğu için örümceklerin yuvalarının içinden geçtim.
nobody won't change. Just imagine you're out there.
Mağaraya inerek keşfe başladım ve Nightmare Werepig'i buldum. O boss'u sonra keseceğiz.
If you hold on, life won't change.
Ruinlerde maymunlarla bayağı bir uğraştıktan sonra yeryüzüne geri çıkabildim. Akıl sağlığımı yükseltmek için de hemen uyudum.
Let's go. Let's play.
Palworld'ler bana rastgele saldırdığı için hem onları öldürdüm hem de yumurtalarını çaldım. Ve yumurtalarından çok iyi bir yemek yapılıyor. İşte bu yemek. Evimin yakınındaki mezarları kazmaya karar verdim. Ve hiç de şanssız değilmişim. İyi ki yapmışım. Çok fazla Don't Starve Together oynadım. Ama şu şekilde bir oluşum hiç görmemiştim. Burayı gördüğümde oynarken çok şaşırdım. Bölgenin hemen aşağısındaki Spider Queen'i de kesiyorum ve yoluma devam ediyorum. Hali hazırda mevsim kış ve bizim için oyundaki en önemli eşyalardan biri olan Walking Cane'i yapmak için Walrus dişi lazım ve onu almaya gidiyoruz.
Lost all the rest of us like there's some special.
Oyunda bir rekora imza atarak 3 Walrus'tan 3 diş düşürerek Dünya Rekorlar kitabına da giriyoruz.
Who is that High Lord? Who'd kill a million of us?
Özel hayvan izini takip ederek kışa özel olan fili de buluyoruz ve öldürüyoruz.
Is there no remission for us? Wake up, get up.
Buzları rahatlatıcı şekilde kırıp Walking Cane'i yapıyoruz. Ve eskisine göre çok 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 daha hızlıyız.
Why does nobody want change? Let your voice.
Kurt saldırılarını savuşturduktan sonra ise topladığım çubuk kökü ve yemiş çalılarını dikiyorum. Sonra da filizlendiriyorum.
If you hold on life for change, wake up, get up, get up there. Wake up, get up, get up, raise your voice against fire. Figure another fire. Why does nobody want change? Just imagine.
Oyunun opsiyonel olan kış boss'u Klaus'u çağırmak için gerekli olan anahtarları topluyorum ve hazırlıklarımı yaptıktan sonra Klaus boss'unu başlatıyorum. Klaus'la savaşırken tam ortada durmazsanız geyikleri de size vurabiliyor. Ben onu yapmayı unuttum ama siz yapabilirsiniz isterseniz.
It's not a game. I'm not a robot, and I challenge you. I'm not a better. I'm in your faces. I'm here to.
Klaus ikinci forma geçtiğinde boynundaki madalyonu kırıyor, 5000 canla tekrar doğuyor ve yeni bir atlama saldırısı ediniyor. Birinci formdan daha zor, aklınızda bulunsun. Dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa çok fazla vuruyor. Zor bosslardan olan Klaus'u devirdikten sonra düşen anahtarla kendi çantasını açıyoruz. 4 adet paketten baş atıyor. Ben de yoluma devam ediyorum. Bir Krampus sack atmasını beklerdim. Krampus sack ise oyundaki en iyi çantadır benim kanaatimce. Kömürü çalmaya çalışan köstebeğe haddini bildiriyorum.
Hold on while life won't change.
And our voices ring out, yeah.
Çadırda uykumu aldıktan sonra keyfine Tallbird'leri kesip yumurtalarını tekrar çalıyorum.
Now we know that love will change.
30. gün gecesi olduğunu unutuyorum ve Deerclops geliyor. Onu da rahatça indiriyorum. Pinti Panda'nın tabiri olan Uzuzi'yi de almayı unutmuyorum. Uzuzi'yi tam alırken patili dostlarımız bana yardıma geliyor.
I'm just as dangerous. I just don't know your
Mağaranın girişinde ise oyunun en yüksek canlı boss'unun alanını görüyorum. Mağarada bu alanlardan 3 tane oluyor. Boss herhangi birinde olabiliyor. Gördüğümüz boşlukta mantar oluyor ve onu baltayla kesmeye çalıştığımızda boss fight başlıyor. Ruinlerde tek bir taş bile bırakmadıktan sonra Crown, Suit, madalyonlar ve Star Caller Staff craftlayıp ruinlerden çıkıp gidiyorum. Kendimi mental olarak yeniledikten sonra mağaraya tekrar inip Nightmare Werepig'i kesmeye başlarken tokadı yüzüme yiyorum.
Nightmare Werepig'i kesme amacımız ise Dreadstone ile yapılan zırhları yapabilmek ve daha güçlenebilmek. Ve Dreadstone armorları yapmak için Werepig'e kendi sütunlarını kırdırmam gerekiyordu ve onu da rahatça hallettim. Dreadstone Helm ve Armor yaptıktan sonra mağaradan çıkıyorum. Çıktığımda ise özel izi takip edip bir fil daha kesiyorum. Ayıp olmasın diye hemen ardından Muskus ve yavrularını da kesiyorum. Ruinlerde topladığım kabloları Domuz Kral'a veriyorum ve altın zengini oluyorum. Böylece Don't Starve Together 100 gün serimin ilk partını bitirmiş bulunmaktayım. Beğendiyseniz eksik olmayın. Eğer yanlış bir bilgi vermişsem beni yorumlarda uyarmayı unutmayın. Hoşça kalın.